Bakalım Venom ne kadar şanslı.
Evet. Ben şanslı değilim abi.
En son ben, en son benim hakkım.
Kara kanat kaskı verdi. 15. sezon.
Evet evet.
Evet, hayırlı olsun. Venom'dan bize şanslı bir şey geldi. Bu kara kanat neredeymiş oğlum? Kara kanat burada sistemde de yok ki. Ha varmış.
Oo, uy abi iyiymiş.
Varmış varmış. Şimdi
Aga be.
Kırmızı.
jest jest için.
Ne?
Abi bir dakika Rekan abi sana bir şey söylemek istiyorum.
He.
O kara kask, o kara kanat var ya işte çıkarttığın kask.
Hı.
Onun üstü bana çıktı.
İyiymiş. Aa, bu arada banlayabileceğimiz şeyler varmış.
Aa,
Bendekileri banlayayım bence.
Banla abi.
Kaç tane ban hakkımız var?
Hepsini bana.
Burada iki banımız var. Burada bendekiler.
Alt.
En beğenmediğim şeyleri banlayayım.
Toplam altı abi.
Scale'yi banlıyorum. Kesin kullanmayacağım. Onun dışında şunu banlayayım. Sisi, ha, buradan da iki tane banlayabiliyoruz. Buradan da bunu banlayayım. Tamam. Hatta neyse tamam. Tamam. Banladık. Jest'in hatırını açıyoruz.
İyi bir şey çıkıyor. İnşallah hiçbir şey çıkar.
Evet. Bir tane set attı. Bilmem ne bilmem ne ama destansı değil.
Ben pembe mi?
Rexa'nın şansına.
Kaptan mutlu mu?
He, aptal mutlu bilmem. <laughs>
<laughs>
Rexa'nın şansını açıyoruz arkadaşlar.
Ay, kesin benim şansıma hiçbir şey çıkmayacak ya. Arkadaşlar çıktı.
Rexa git git kardeşim git.
Çıkmadı değil mi abi?
Çık git.
Görüşürüz abi. Hakkınızı helal edin.
Jet'in adını açıyoruz. O evli oğlum. Bu yeni evlenmiş. Bunu kesin bir şey çıkar. Jet Dwight.
Acıyım.
Aha, abi kesin
Geldim.
Haydi.
çıktı.
Haydi. Haydi haydi geldi haydi.
Abi 12.
Hadi dükkanı kapatıyoruz.
sezon çıktı. Sezon çıktı.
Gelmedi gelmedi abi, bir şey gelmedi.
Saflık muhafız şapkası. Kaptan Mutlu seti.
Bak.
Oo.
İki bir şey verdi ama işte istediğimiz bir şey değildi. Sıra kaptanda.
Ayağım sürttüm de geldi ne?
Sıra kaptanda.
Abi Kaptan abi kesin sana destansı ver.
Abi ben demin açtım bir 15-20 tane hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Benim bu şansımı açma.
Kaptan. Bence onu o gün bugün kaptan.
Efendim?
Bugün kıracağız onu. Kardeşim.
Abi.
Abi geçen bak kaç biliyor musun? Bir 10-15 bin UC bastım sandığa. Sana yemin ediyorum abi tek bir kıyafet dahi vermedi oyun.
Bana bugün SKS ver.
Kuru yer bıraktı. Kaptan kuru yer bıraktı.
196 tane klasik sandık parçacığım var abi. Sadece bunları verdi oyun. Hiçbir şey vermedi.
Bu arada sandık biriktirin ha. Biriktirin de canlı yayında açalım ya.
Tamam abi ben biriktiririm.
Evet, valla kaptan. Halil için
Çıktı abi.
gönderiyoruz. Kem Alev Molotov kokteyli. Aferin. Başka? Halil.
Uy.
Halil çık git Halil. Halil çık git. Halil'i gönderin. Alın bunu buradan.
Gitti abi.
Alın bunu buradan.
Gitti abi. Küstü.
Bunu da kendim için atıyorum. <laughs> Ne gelse benden gelir.
Kaptan
Bahayım abaya kastı ha.
geldi.
Hiçbir şey yok.
Bir şey çıkmayacak.
<laughs> Kendine faydası olmayan adam.
Ya.
Tekrar dönüyoruz Venom'a. Şöyle bir ekranı kapatayım.
Aha.
Abi kırmızı çıkartmıştım bak belki bir gün yine çıkar.
Bizden kimse yok değil mi dışarıdan?
Abi beni en son söyle.
Bizden kimse yok dışarıdan.
Dans yaptık abi.
Evet.
Oo.
Bu arada topluca bir şey yapacağız. Video çekeceğiz. Onu yapacağız hayırlısıyla. Ne zaman yaparız bilmiyorum.
Ne videosu abi?
Vallahi güzel bir video var aklımızda. Bakalım nasıl olacak. Evet, bunu Venom
Geçenki iyi olmuş.
için gönderiyoruz.
Video için abi bence. Lütfen.
Yıldız hissi sırt çantası çıktı. Hiç kullanmayacağım bir çanta.
Yıldız his. Sırt çanta. Abi bence çanta güzel.
Çıkmasaydı daha iyiydi.
Niye böyle?
Yok, hiç kullanmayacağım.
Bence gayet güzel çanta. <laughs>
Şimdi
Abi
Rexa için tekrar Rexa için basıyoruz. Rexa'ya bir şans daha vermek lazım.
Hiçbir şey çıkmayacak.
Bir şans daha vermek lazım.
Abi ben SKS'de kullandım bütün şansımı.
Rexa çık git kardeşim. Bütün şansını SKS'de kullanmış bu.
Evet kullan.
Abi
Jet. Jet gel kardeşim gel. Güzel bir dua et bakayım.
3 tane geliyor şimdi.
Sağlam sağlam bir dua.
Abi dur ben dua ediyorum abi.
Sen yeni evlisin. Senin duaların kabul olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Ben güveniyorum.
Geldi geldi geldi. Hop.
Oğlum hiçbir şey vermiyor la bu. Bozuldu mu bu?
Peki.
Demin tek tük veriyordu.
Bozuldu abi.
Bu bozuldu.
Kafaya vurmuş ben.
Vallahi
Amiral üniforması çıkmış abi.
bu bozuldu. Kim kaldı? Jet. Jest kaldı kardeşim. Jest hadi bakayım ya.
Abi kuyu tak tekrar gir.
Bak.
He, quit atmak olmuyor.
Tekrar gir olur.
<laughs> Oğlum ne quit'i ya, o kadar da önemli değil.
abi size çok güzel bir laf söyleyeceğim birazdan. Etkileniyor böyle.
Yüce moda ikonu başlığı. Ay. Saflık muhafız maskesi. Yapma be. Jest veriyorsun veriyorsun ama istediğimiz yerden vermiyorsun kardeşim.
Boş.
Halil. Halil.
Abi şunu
Halil kardeşim.
Evet abi.
abi kim?
Canım kardeşim. Sana güveniyorum ya.
Canım abim. <laughs> Ben kendime güvenmiyorum abi.
Sana güveniyorum kardeşim. Ben güveniyorum. Ben inanıyorum.
Abi kaptan abi bir şey çıkmazsa ben çıkacağım.
Hadi inşallah.
Şu elbiseyi giyelim. Elbiseleri arada değiştirelim ki bir şey olsun.
Ben
Kesin kaptan abi şansını tutacak. Çıkarsa kuyut atacağım.
Evet.
Oyunu sileceğim.
Zarif hile saçı. O ne lan?
bakayım.
Vere vere saç verdi ya. Kardeşim bu nedir ya? Kim kaldı? Kalan var mı?
Abi o saç bana çıktı ya.
Ben kaldım. Evet.
Abi sen kaldın abi.
Ben kendim için kendime güveniyorum kardeşim. Ben yapıyorum bu sporu. Daha önce de yaptık.
Abi kesin çıkmayacak. Bana
Yabancısı değiliz.
Abi
çıkmaz bence.
Yabancısı değiliz. Ver abi.
Abi kesin yabancı hissediyor seni.
Ver abi gidelim. Allah cızırtını vermesin. Niye hiçbir şey vermedi ya?
Kesin çıkmayacak abi.
abi bak şimdi söyleyeyim mi?
Söyle.
Böyle.
Abi hani küçükken anneler der ki çocuklara yoldan geçerken sağına soluna bak derler ya.
İyi.
He.
Abi biz baktık da arkamızdan vurdular.
<laughs> Ya.
He.
Onu. Ya.
Evet. Bizim 2 dakikamızı çaldı.
Kardeşim rica etsem lobiyi terk eder misin?
2 dakikamızı çaldı. Hemen o hırsızı yakalayın.
Evet.
Evet. O 2 dakikamızı geri iade eder misin?
Ben Ali.
Hadi bunu da bizi izleyecek olan ama ban yediğimiz için izleyemeyenler için korku diyarı kaplaması.
Çıktı abi. Aga be.
Ya ne diyorsun? Bunu da rahmetli Pablo için.
Abi.
Pablo'ya ne oldu abi ya?
Rahmetli oldu.
Allah Allah, niye?
Bunu da kardeşim Mesut için.
Kesin Mesut abinin şansına çıkar abi.
Mesut
Hissettim.
Mesut da cünüp çıktı.